E, Tarık suresinin beş ve yedinci ayetinde hani sulp ve teraip'ten kaynaklanan.
Tamam, nedir hocam Türkçeleri?
Şimdi fel yanzurul insanu mimma hulik, insana bir bakmaz mı nasıl yaratıldı? Hulika mimma in dafik. Ee, yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Şimdi bu da tartışılan bir ayettir malum, biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani o atılan bir sudan e, yaratılmıştır. Mimma in dafik. Defek, defekasyon bizim tıpta da kullanıyoruz bunu.
Evet.
Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Şimdi o su sulp ve teraipten e, çıkmaktadır. Şimdi burada yine müfessirler buradaki şeyi sulp bizim e, kolumna vertebralis dediğimiz yani omurilik e, bel kemiklerinin e, son bölümü veya tamamı veya son bölümü diyelim.
Hı hı.
Teraip de teribenin çoğulu.
Şu an ekranda gördüğümüz şey mi?
Evet, o, o şekil e, dursun, e, izah ederiz. Şimdi e, e, eski müfessirler diyorlar ki buradaki sulp işte erkeğin bel kemiği, teraip de kadının e, göğüs kemikleridir diye bir e, kombinasyon yapıyorlar. E, halbuki bu öyle değil. Bu tamamen erkeğin anatomisinden bahseden bir durumdur.
Hı.
Çünkü o atılan sudan kastedilen e, meniden bahsediliyor ve erkeğin anatomisinden bahsediyor.
Meni tabii.
O su sulp ve teraib arasından çıkıyor diyor.
Çıkar.
Şimdi müfessirler niye onu öyle yorumladılar? Sulp ve teraib bel ile kaburga kemikleri arasından çıkmıyor ki diyorlar.
O su, evet. E tabii.
Ya bu neyi kastediyor olabilir? İşte herhalde böyle kastediyor hmm. olabilir. Halbuki yine aynı o e, Araf yüz yetmiş ikide olduğu gibi o atılan su sulp ve teraibin e, ortasından şey çıkıyor.
Hmm.
Şimdi o e, az önceki şekli muhafaza edelim.
Evet. Şekil ekranda hocam.
Şimdi e, bu şekilde e, ok işareti olmadığı için soldaki yazılardan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı e, şeydeki ductus deferens diye yazan bir şey var. Yani soldaki yazılardan altıncı satırdan o çizgiyi takip ederlerse o çizginin bittiği içeride bir kanal var. Yani o kanal bizim ductus deferens dediğimiz spermlerin taşındığı kanaldır. Şimdi testislerde üretilen sperm bu kanalla kanalın içerisinden vücudun içine girer, idrar kesesinin arkasını dolanır ve prostat bezinin içerisine girer hmm. ve oradan idrar kanalına katılır. Bu tarif ettiğim bölge neresidir biliyor musunuz? Tam bizim o sulp dediğimiz yani makat bölge, omurga bölgesinin tam önü gibi bir durum.
Omurga. Hmm.
Yani o normalde bu anatomi bilinmediği için hani idrar kanalından çıkan bir su nasıl işte e, sulp ve teraib diye söyleniyor. Bu bir tam o sulbun önündedir. Ayrıca peki teraiple nasıl bir bağlantısı var?
Teraib mi?
Burada işte çok muhteşem bir durum var. Altıncı şekli e, koyalım.
Evet, altı numaralı şekilde görelim.
Şimdi bu, Bu sulp ve teraib bölgesinin damar, sinir ve lenf sistemi teraib bölgesinden itibaren başlıyor.
Teraib e, dediğiniz
Teraib yani kaburgaların son dört kaburga diyelim.
hı hı, tamam. Şu an ekranda hocam.
Yani evet. Şimdi kırm-, e, siyah çizgilerle çizilmiş bir hat var. E, şekilde görülüyorsa ta böbreklerin üstünden.
Hı hı.
Şimdi bu çizdiğimiz hat nedir biliyor musunuz? Bizim testis kanserinde, testis kanserinin belli bir aşamaya geçtikten sonra bu bölgelerdeki lenf düğümlerini biz ameliyatla alırız.
Hı.
Şimdi ne alakası var? Testis ta nerede? Bu bölge ta bakın ta böbrek seviyesine kadar çıkmış.
Evet.
Yani teraib bölgesine çıkmış.
Hı.
Niye alıyoruz o bölgedeki lenf düğümlerini? Çünkü o bölgeden besleniyor damarlar, hmm. sinirler ve biz bu ameliyatı yaptıktan sonra işte o min be main dafik mekanizması bozuluyor.
Bozuluyor. Hı.
Ejakülasyon mekanizması bozuluyor. Yani bu neyi gösteriyor? O sulp ve teraib bölgesinin tamamı bu min mai dafik yani ejakülasyon mekanizmasını
Üreme ile alakalı. Yani yani meninin, spermin atılması mekanizması
atılmasını sağlayan, koordine eden mekanizmadır. Yani bu sistem sadece testislerden ibaret değildir.
değil.
Bunun kanalları, sinirleri, damarları, lenf dolaşım sisteminin tamamını bu organ hmm. sistemi yönetimi olarak düşürdüğümüz zaman tam da sulp ve teraib bölgesinin neredeyse tamamını kapsıyor ve bunların ortasından çıkıyor.
Kapsıyor.
İşte ayet ne söylüyor? Sulp ve teraib arasında. Bu erkeklerin anatomisinden bahseden bir ayettir. Hmm. Kadınlar bu ayetin konusu değildir.
Değil.
Müfessirler halbuki bunu kadınlar olarak ifade ederler.
Evet. Hocam süremizi de tamamladık yaklaşık olarak.
Şimdi biz bu ayetleri oku- evet, biz bu ayetleri okuduğumuz zaman, yani işte kevni ayetlerle bunu birleştirdiğimiz zaman Allahu Ekber, Subhanallah demekten başka bir şey diyemiyoruz.
Çağrı.